Ya İzzet, bu A takımı programı değil mi?
Efendim? Evet o.
E peki neden böyle sus pus oturuyorlar? Bunlar hep kavga ederdi genelde.
Aman aman sus, sen de ses yapma, çaktırma. Bunları bir gazı verdin mi sonra susmuyorlar.
Susmuyorlar değil mi? <laughs> Bir gazı vereyim mi bir kere?
Yok yok aman sor.
Ya bir kere vereyim ya.
Ya sonra durduramıyoruz.
Ya durduramıyoruz ama bak şimdi nasıl eğleneceğiz bak. Hepsi birbirine girecek. Vereyim mi?
İyi tamam hadi ver o zaman.
Tamam. Sen kimsin?
Siz kimsiniz?
Senin eğitilmeye ihtiyacın var.
Siz
Bu adam.
Bak bak bak.
Bu adamı nereden getirdiniz bilmiyorum ama.
<laughs>
Abo.
Adamı diyor nereden getirdiniz diyor buraya diyor.
Ya hepsi aynı anda konuşuyor kardeşim ya.
Ya var ya meydan muharebesi gibi yemin ediyorum ya.
Yürü be! Yürü be!
Bak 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 bak. Bak kadın nasıl çemkiriyor adam öyle ya.
Vur! Vur kafasına!
<laughs> Ya bizzat o eksik kalmış kardeşim ya. Bak bak Bedri Baykam'a bak, Bedri Baykam'a. Bak bak Nihat Doğan 80 senedir yeter diyor, sus artık diyor.
Ama tamam benim kafam şişti.
Ya benim de ya uf. Ya tamam yeter ya.
Tamam yeter.
Ya nereden başlattım ya?
Ya ben sana dedim bunları başlatmayalım diye.
Ya Savaş abi.
Tamam kardeşim otur yerine.
Ya tamam Savaş abi yeter, kes şunları ya.
Hadi yeter.
Ya yeter Savaş abi.
Abi.
Ay nereden başlattım ya?
Oh.
Aman kardeşim ya.
Ya bu ne biçim iş abi ya?
Gerçekten ben de anlamıyorum ya İzzet ya. Bu nedir ya? İnsanlar birbirlerine karşı sevgi, saygı göstermeleri gerekiyor, öyle değil mi?
Evet öyle. Önce biri konuşur sonra biri konuşur. Aynı anda konuşulmaz ki.
Evet, gerçekten konuşulmaz. Biz sonuçta modern insanlarız değil mi?
Tabii canım, mesela yani bizim bazı programlarımızda böyle olmasa.
Öyle değil mi? Yani gel bir dakika İzzet'ciğim, önce ben konuşuyorum bak, rica ediyorum.
Evet.
Yani insanların birbirine İzzet bir dakika İzzet'ciğim, İzzet'ciğim biz seninle aynı kulvarlarda değiliz.
Ama diyorum ki şimdi sevgi ve saygı çerçevesinde. Ya bir dakika. Bir dakika ben seni dinledim.
Ben konuşurken sen susacaksın İzzet.
Ben seni dinledim. Ben seni dinledim.
Ben de seni değil. Bu programı seni ben aldırdım İzzet, susacaksın.
Hayır. Bir dakika. Demagoji yapma. Demagoji yapma.
Ya sen bana demagoji yapma.
Polemik yapma. Polemik yapma.
Arabesk adamsın sen.
Hadi oradan. Hadi.
Arabesk adamsın sen.
Hadi. Sevgi ve saygı.
Hadi bırak oradan. Sevgi ve sen. Hadi be, ne anlarsın sen oradan kro.
Ben stüdyoyu terk ediyorum.
Ya ben de stüdyoyu terk ediyorum.
Hadi canım oradan.
Hadi be oradan. Hadi be, seninle tartışan da kabahat.
Seviyesiz seni.
Sensiz seviyesiz.
Seviyesiz.
Terbiyesiz.